Arkadaşlar hepinize Austin, Texas'tan selamlar. Kanalıma hoş geldiniz. Eğer aranızda Amerika'da ikinci evimi alsam da güzel bir yatırım yapsam kendime diye düşünenler varsa lütfen izlemeye devam edin. Bugün Amerika'da ikinci evimizi nasıl alabiliriz? Onlardan size bahsedeceğim. Ekonomi her yerde olduğu gibi Amerika'da da çok değişiyor şu an. Faiz oranları ile ilgili de merak ettiğiniz şeyler varsa daha önce yapmış olduğum bir video vardı. Onu da alt ekleyeceğim. Onu da izlemeyi unutmayın lütfen. Hemen konumuza geçelim. İkinci evimizi nasıl alabiliriz? Ondan bahsedeceğiz. Arkadaşlar hepinize Austin, Texas'tan selamlar. Kanalıma hoş geldiniz. Eğer aranızda Amerika'da ikinci evimi alsam da güzel bir yatırım yapsam kendime diye düşünenler varsa lütfen izlemeye devam edin. Bugün Amerika'da ikinci evimizi nasıl alabiliriz? Onlardan size bahsedeceğim. Ekonomi her yerde olduğu gibi Amerika'da da çok değişiyor şu an. Faiz oranları ile ilgili de merak ettiğiniz şeyler varsa daha önce yapmış olduğum bir video vardı. Onu da alt ekleyeceğim. Onu da izlemeyi unutmayın lütfen. Hemen konumuza geçelim. İkinci evimizi nasıl alabiliriz? Ondan bahsedeceğiz. Amerika'da ikinci evinizi almak istiyorsanız tabii ki ilk önce birinci evinizi almış olmanız gerekiyor. Bu birinci eviniz için kredi mi çektiniz ya da peşin para ödeyerek mi aldınız? Bunlar tabii ki de ikinci evinizin yatırımını yapmakta önemli konulardan olacaktır. Krediyle almışsanız bu kredinizi ödeyebileceğinizi gösterecek bir kanıta ihtiyacınız var ilk olarak. Kaç seçeneğiniz var ikinci evi alıp bu yatırımda bulunmanız için? Birinci evinizi krediyle aldıysanız kredi çekebileceğiniz bir geliriniz olması gerekiyor. Diyelim ki çalışıyorsunuz, güzel bir işiniz var. Aldığınız maaşla beraber iki evin de kredisini ödeyebilirsiniz. Birçoğu insanın bunu yapma olasılığı yok. Büyük maaşlar almanız gerekiyor ya da daha önce yatırım yapmışsınızdır. Bunların gelirlerini gösterip o şekilde de alabilirsiniz. Yani krediyi zorlanmadan ödeyebileceğinizi gösterecek kanıtınızın olması gerekiyor. Eğer maaşınız ya da belirli bir geliriniz yoksa böyle bir gelir göstermeden nasıl ikinci evinizi alabileceğinizden bahsedeceğim. Böyle bir yatırım yapmayı düşünüyorsanız çok yarar sağlayacak şeylerden bir tanesi zaman olacaktır. Bir yatırım yapmayı düşünüyorsanız aldığınız ev için belirli bir süre elinizde tutmanızı tavsiye ederim. Bu tür yatırımlarda ne kadar uzun süre tutarsanız size getirisi çok daha iyi oluyor. Diyelim ki birinci evinizi aldınız, orada bir süre yaşadınız. Ondan sonra ikinci evi almaya karar verdiniz.
Tabii ki piyasa diyelim ki ekonomi birazcık daha sizin yararınıza işliyor. Faizler birazcık daha düşmeye başladı ve ikinci evinize yatırım yapmak istiyorsunuz. Geliriniz diyelim ki yeterli değil iki tane kredi için. İlk olarak birinci evinize bir kiracı bulabilirsiniz ve bunun kanıtını gösterdikten sonra ikinci kredinize başvurabilirsiniz. Yani birinci evin kredisini ödeyebileceğiniz bir kanıt göstermeniz gerekiyor. Bu da mesela diyelim ki bir aile üyesine ya da bir arkadaşınıza ya da herhangi birine evi kiraladığınızı göstermek, bu kanıtı göstermek size ikinci ev kredisi çekmek için size yardımcı olacaktır. Kiralamak değil de belki evi Airbnb olarak kullanıyorsunuz. Bunu da gösterebilirsiniz. Bu tür kanıtları gösterdikten sonra sizin birinci ev için çektiğiniz kredi neredeyse yok sayılacaktır. Yani ikinci krediyi çekmenizde bir etkisi olmayacaktır. Bu kanıtı gösterdikten sonra ikinci eve başvurabilirsiniz ve ikinci ev sizin ana yaşama alanınız olduğunu göstermeniz gerekiyor. Çünkü birinci ev için kiracı bulacağınız için sizin ikinci evinizin ana yaşam alanınız olması gerekiyor. Bunu da gösterdikten sonra ikinci krediye başvurabilirsiniz. Tabii peşinatlar da ikinci evi çekmenizde önemli bir faktör olacaktır. Eğer peşinat ödeyecek misiniz? Bu evi kendi yaşayacağınız alan olarak göstermek size bu konuda yardımcı olacaktır. İkinci evinizi kendinizin yaşam alanı olarak gösterdiğiniz zaman peşinat ücretleri de ona göre yüzdeleri de Amerika'da düşüyor. Bunu gösterdikten sonra daha az peşinat ödemeniz gerekecektir. Bu işlemleri tamamladıktan sonra tabii ki piyasa da önemli. Eğer birinci eviniz varsa, bunda da bir süre yaşamışsanız, evinizi alalı birkaç yıl olduysa eğer, zamanla tabii ki fiyatlar da ve ekonomi de ona göre oynadığı için ki sayılar zamana ve ekonomiye göre değişecektir. Eğer bir örnek verecek olursam diyelim ki birinci evinizi 250 bin dolara aldınız. Ödemesi 2100 ya da 2500 dolar arasında bir şey olacak. Yani 1800 ile 2300 arası bir fiyata bu evi kiraya verebilirsiniz. Bu da sizin kredi masraflarınızı karşılayacaktır. Eğer kredinin hepsini karşılamıyorsa bile, ufak bir açığınız kalıyorsa bile hala eğer gelirinizi gösterebilirseniz hala ikinci eviniz için krediyi çekebilirsiniz. Tabii ki bunun için sabit bir geliriniz olması gerekiyor. Çalışmanız gerekiyor. Ama birinci evinizi tamamıyla borcunu bitirip O evi bir yatırım olarak kullanmanız en mantıklısı olacaktır. Tabii ki evi eğer ödeyebilirseniz tamamını, o kiraladığınız ücret tamamıyla sizin cebinize kalacaktır. Bunu da tabii ki ileriki zamanda ya emekliliğiniz ya da başka yatırımlar için kullanabilirsiniz. Tabii ki zaman ilerledikçe sizin evi kiralama ücretiniz de birazcık daha artacaktır. Ama tabii ki evi aldığınız fiyat piyasaya göre daha düşeceği için, fiyatı piyasaya göre birazcık daha düşük kaldığı için sizin aldığınız fiyat, bu sizin yararınıza olacaktır. Zaman ilerledikçe evin fiyatı birazcık daha düşük kaldığı için sizin zamanla evi kiralama fiyatınız tamamıyla bütün kredinizi ödeyecektir. Zamanla eğer belki birazcık daha yatırım yapıp birazcık daha nakit para biriktirip bütün kredinizi 15-20 yıl içerisinde kapatabilirseniz bu sizin çok daha yararınıza olacaktır. Kira geliri sizin cebinize kalacaktır. Bu şekilde birinci, ikinci ve üçüncü evi alabilirsiniz. Tabii ki bunu yapmak için ilk önce bir işinizin olması gerekiyor ve sabit bir geliriniz olması gerekiyor. Diyelim ki yıllık 100 bin dolar yapıyorsunuz. O zaman Amerika piyasasına göre hemen hemen 300 bin dolarlık bir kredi çekebilirsiniz. Bu krediyle de tabii ki istediğiniz bir tür yatırımda bulunabilirsiniz. Ev alabilirsiniz, işte dükkan alabilirsiniz. Yani bulduğunuz tabii ki o fiyata göre, state'e göre, nerede yaşadığınıza, nerede aldığınıza göre, piyasaya, ekonomiye göre bu fiyatlar birazcık değişecektir. Ama diyelim ki 100 bin dolar yapıyorsunuz. O zaman sizin 300 bin dolar gibi bir kredi çekme hakkınız var. Diyelim ki 250 bin dolarlık bir ev aldınız. Sizin hala orada 50 bin dolarlık payınız var. Bunu ikinci ev için kullanabilirsiniz ya da bunu bir peşinat olarak kullanabilirsiniz. Bu tür faydalarınız da var. Eğer diyelim ki Amerika'da askerlik yaptınız ya da yapıyorsunuz. Bunun için gerçekten askerlik yapanlara veya da yapmış olanlara Amerika'nın sağlamış olduğu çok güzel yararlar var. Peşinat ödemiyorsunuz ya da birazcık daha düşük faiz oranlarından yararlanabiliyorsunuz. Bu tür yararlarınız da olabilir. Eğer bu tür durumunuz varsa kesinlikle araştırmayı unutmayın. En sonunda tabii ki bu yöntemle <laughs> 5. 6. evinizi alıp Amerika'da zengin olabilirsiniz. Tabii ki zengin olmak değil. Yani emekliliğinize bir güzel bir yatırım olabilir sizin için ya da ne bileyim işte satarsınız evinizi ya da tutarsınız, her ay kira getirisi vardır size. Bu da sizin cebinize kalacak, yani emekliliğinize yardımcı olacak bir tür gelir olabilir. Şu anda Amerika'da ev almak belki çok da akıllıca bir seçenek olmayabilir. Çünkü zaman evi bir süre kendi elinizde tutup ödeyebiliyorsanız size kârı oluyor. Eğer sadece alayım satayım hani 1-2 yıl içerisinde gibi düşünüyorsanız çok fazla yararlar göremeyeceksinizdir. Çünkü şu anda faiz oranları gerçekten çok yüksek ve çok kısa bir sürede aşağıya inişi beklenmiyor. Ama dediğim gibi uzun süre eğer sabit bir geliriniz varsa, işiniz varsa Amerika'da, bu güvenceniz varsa tür bir yatırım sizler için uzun süreli güzel bir yatırım olabilir. Siz ne düşünüyorsunuz? Amerika'da ev alıyor musunuz? Faiz oranları hakkında ne düşünüyorsunuz? Bunları benden paylaşmayı unutmayın lütfen. Video yapmıştım. Onu da alta linkleyeceğim eğer izlemek isterseniz. Ona da bakmayı unutmayın. Lütfen beğenmeyi unutmayın. Algoritma için çok yararlı olacaktır. Sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.